Selam arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bir önceki videomda size hamilelik haberimi vermiştim ve kısaca başlangıcından bahsetmiştim. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Çok güzel hayır dualar aldım sizlerden. Hepiniz benimle birlikte bu güzelliği paylaştınız. Güzel temennilerinizi bildirdiniz yorumlarda. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Evren, bu kainat duayla ayakta duruyor. Müminin mümine çıkarsız, karşılıksız yaptığı dua her şeyden eftaldir inşallah. Ben de sizlerin şifalanması için, cesaretlenmesi için, irade gücüne sahip olması için ve hayatına ya benim videolarımdan ya da başka yerlerden güzel, olumlu şeyleri alabilmesi için hayır dualarda bulunuyorum. İnşallah size faydalı oluyorumdur diye de kendim için dua ediyorum. Bu videomda hamileliğimin ilk aylarından bahsetmek istiyorum. Sorular gelmiş. <coughs> Sorulara da bir yandan yanıt vermek istiyorum. Arkadaşlar, hamile olduğumu öğrendikten sonra bir önceki videomda söylediğim gibi hiçbir şekilde düşük hapı, progestan içmeden, folik asit kullanmadan hamileliğimi devam ettirme kararı aldım. Hiçbir şekilde kimyasal bir şey vücuduma girmesini istemedim. Zaten yeni sülük yaptırmıştım ve kendi haline bıraktım bebeği. Elhamdülillah herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Nasıl beslendim? Otofaji adlı bir videom var. Otofajiyi kısaca tekrarlayayım. Günde en az 14 saat aç durarak vücudun iç beslenmeye geçmesini sağladığımız bir sistem. Otofajiye geçtim. Bu yöntemle beslenmeye devam ettim hamileliğimin ilk aylarında. Çünkü henüz bebek çok küçük olduğu için herhangi bir aşırı yeme isteği ya da böyle enerjisiz kalma durumum yoktu. Zaten bünyem çok alışmıştı düzenli bir az beslenmeye ve sadece sebzeyle beslenmeye. Bunu devam ettirmek istedim. Ve aşırı bir kilo alma olayı olsun istemedim hamileliğimde. Vücudumun çok temiz ve kimyasallardan arınmış olduğunu hissediyordum.
Otofaji ile şu şekilde akşam saat 7'den sonra hiçbir şey yemeyerek, meyve dahi hiçbir şey yemeyerek, ertesi gün öğlen 12'ye kadar hiçbir şekilde kahvaltı yapmayarak devam ettim. Ve hiç de zorlanmadım. Zaten açlıkta çok rahat bir şekilde alışmıştı bünyem. Vücudum fazladan bir şey yemek istemiyordu. Bulantıları nasıl hallettiniz diye sorulan sorular olmuş. Arkadaşlar çok ilginç bir deneyim daha burada paylaşmak istiyorum. Ben iki gebeliğimde de ciddi anlamda mide bulantısı ve kusma yaşadım ilk 4 ayımda. Ne yediysem çıkarıyordum ve bu bana çok eziyet veriyordu. İstifra olayı beni her zaman çok fazla yorar, çok sıkıntıya sokar. Ve tamamını doğal olarak çıkaramadığımda kendim müdahale etmek zorunda kalırım kusma isteğine. Ama bu gebeliğimde hiçbir şekilde mide bulantısı ve kusma yaşamadım. Bir defa bile kusmadım hamileliğimin ilk dönemlerinde. Bunu Aydın Salih'in Gerçek Tıp Yitik Şifa adlı kitabından araştırdığımda şu sonuçla karşılaştım. Eğer annenin bedeni kimyasallardan arınmış, toksinlerden arınmış ve sağlıklıysa anne gebeliğinde kusma yaşamaz diyor, mide bulantısı yaşamaz diyor. Çok ilginç geldi bana bu. Sebebini de şöyle açıklıyor. Allahü Teala annenin vücudundaki toksinleri ilk aylarda bebeğe bulaşmaması için kusma yoluyla atar. Anne kusarak aslında vücudundaki toksinleri atıyordur. Asitlidir zaten diyor istifra ettiği şey. Ama diyor anne sağlıklıysa, açlık yapmışsa, toksinleri atmışsa böyle bir şey yaşanmaz diyor. Gerçekten de ben bunu birebir kendim yaşadım. Yaşamadığım hiçbir şeyi size anlatmıyorum biliyorsunuz. Bir defa bile kusmadım. İlk aylarımda kilo almadım ilk 2 ayımda. 3. ayımda yarım kilo aldım. 4. ayımda 1 kiloyla başladım kilo almaya. 4 aydan sonra yeme düzenim biraz daha sıklaştı. Biraz daha %20 kadar oranında artış oldu yememde. Biraz daha dikkat etmeye başladım. Çünkü hiçbir şekilde kan hapı ya da doktorun verdiği vitaminleri almak istemiyordum. Kan hapları almadım, vitaminleri almadım. Yememe dikkat ederek bunları tolere edebileceğimi düşündüm. Fakat Tamamını maalesef tolere edemiyoruz. Çünkü yediğimiz gıdalar da eski usul, temiz topraktan gelme süper vitaminli şeyler değil. Ne kadar dikkat etmeye çalışsak da. Hamileliğimin ikinci dönemini bir sonraki videoda anlatacağım. O yüzden orayı geçerek ikili tarama testi zamanım geldi. Onu bahsetmek istiyorum. Üçüncü ayda ikili tarama testi ve üçlü tarama testleri yapılıyor. Doktorum bana bunları yaptırmamı önerdi. Fakat ben kesinlikle bu testleri yaptırmadım arkadaşlar. Çünkü herhangi bir şey olacağı söylense bile bana ben bu gebeliğe son vermeyecektim. Allah'ın bana verdiği canı hiçbir şekilde hiçbir sebeple almayacaktım. Korkudan, işte akıl sağlığı yerinde olmaz, zihinsel engelli olur falan gibi sebeplerle bana ne denmiş olsa da ben bu gebeliğe son vermeyeceğim için doktora bunu söyledim. Hamileliğimin geri kalan kısmını stres içerisinde geçirmek istemediğim için ikili ve üçlü tarama testlerini yaptırmayacağımı kendisine bildirdim ve bana yazılı kağıt imzalattı bu konuyla ilgili. Ben de imzaladım ve ikili ve üçlü tarama testlerini yaptırmadım arkadaşlar. Hamileliğimin ilk 4 ayında bu şekilde geçti. Beslenmemde kansızlık olasılığına karşı haftada bir defa ciğer türü bir şeyler yemeye çalıştım. Pekmez içiyorum. Üzüm pekmeziyle şeyi karıştırdım. Harnup pekmezini karıştırdım. Pekmezi nasıl içiyorum? Aç karnına içiyorum. Yarım kahve fincanının içerisine pekmezi koyuyorum. Onu içiyorum. Üzerine çalkalayarak biraz su içiyorum. Üstüne de C vitamini olacak bir şey. Mesela bir dilim limon, kabuklu limon ya da 2-3 dilim portakal yiyorum. Çünkü içindeki demir vitaminini C vitamini aktive ediyor pekmezin. Hurma yemeye devam ettim. Bizim beslenme düzenimizde zaten çok ağırlıklı olarak şey var, sebzeler var. Eşim Aydınlı olduğu için sebze tüketmeyi çok alışmış. Etli pek bir şey yemiyoruz. Zaten benim kan grubum A, çocukların kan grubu A. O yüzden ete hiç düşkün bir aile değiliz. Ama hepsinden orantılı bir şekilde hamile olduğum için almaya çalıştım. Yeme oranında fazla bir şey olmadı. Ben aşermiyorum. Canım şunu istiyor, canım bunu istiyor diye böyle nazlanmayı pek sevmiyorum. Ve Hamileliğimin 5. ayına kadar kendi ailem dahil hiç kimseye hamile olduğumu söylemedim. Sadece kendime sakladım. Bunun sebebi de şuydu. Arkadaşlardan bazıları istemiyordum deme, hissediyor diyorlar. Çok haklılar. O yüzden yanlış ağzımdan bir şey çıkar, Rabbimin rızasını engelleyecek bir şey çıkar ya da bebeğimin psikolojisini etkileyecek ağzımdan bir şey çıkar diye hiç kimseyle paylaşmak istemedim, anlatmak istemedim. Çünkü üzgün ve alışma devresindeydim. O yüzden bunlardan kaçınmak için susmanın en hayırlı şey olduğunu düşündüm. Allah bana kalbime o ilhamı verdiğinde, zamanı geldiğinde herkesin bileceği zaman geldiğinde o zaman söylerim dedim. Öyle de yaptım. Annemle hamileliğimin 5. ayında kardeşimle paylaştım. Hepsi de çok sevindiler. Bana hayır dualar ediyorlar. Teşekkür ediyorum herkese. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomda devamı gelecek hamilelik videomun. Neler yaptığımla ilgili sorularınız varsa bu videonun altına yazın. Bir sonraki videomda onları da cevaplamaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.